Selamlar arkadaşlar, bu videoda kadrolarımı göstereceğim. Yaptığım evoları, geliştirmeleri göstereceğim. Merak ettiğiniz bir şey olursa da yorumlara yazarsanız yardımcı olurum. Ana oynadığım kadro bu şekilde. Mia hanımefendi nereye gitmiş bilmiyorum ama Harry Potter'daki kartlar gibi olmuş. Canı isteyince geliyor. 4-2-1-3 taktiğiyle. Taktiğin kodunu yorumlarda atarım. Yayıncıdan falan almıştım kodu, tam emin değilim. Emre Kayır falan olabilir. Gerçi o 4-4-2 oynuyordu ama bir yayıncıdan aldım ama hangisinden emin değilim. Ben yapmadım ama onu söyleyeyim. Çok işe yarar bir taktik bence. Kontrolleri vesaireleri atak kurulumunda çok iyi oluyor. Şöyle Evo takımıma geçelim. Önce diğer Evo'ları göstereceğim. Genel yaptığım Evo'lar. Gelen geliştirmelerde Galatasaray veya Süper Lig'den oyuncular uymuyorsa özellikle öncelikli Türk oyunculara, daha sonrasında elimdeki uyan oyuncuları yapıyorum. Onlar da bu şekilde. Emin Bayram bile 87. Bayağı al defansa koy oynar yani. Arda Güler. Arda Güler'in bir düzgün geliştirmeye oturtturamadım. Hızının yükselmesi lazım. Yoksa diğer kısımlar bence gayet güzel. Zaten Sissoko bildiğiniz gibi ilk geldiğinde 85'ti. Ben bir tanesini basmıştım geliştirmeye. Diğer geliştirmeyi Barış Alper'de kullanmış. Loftus-Cheek de tek geliştirmeyle birlikte coşan kartlardan biri oldu. Kısa pas, uzun pas. Müthiş bir CM. Rafinha'nın informu vardı. O zaman da informu yükselten bir Evo vardı. Onu Rafinha'da değerlendirdim. Yine Kenan Yıldız'ın informu vardı. Sanırım onu iki Evo ile geliştirdim, bu hale getirdim. Yine Kerem Aktürkoğlu'nun haftanın oyuncusu kartıyla bu Evo'yu yaptım. Çeviklik dengesi canavar. Bunu alıp süreceğim. Başka bir şey yapmayacağım. Ve meşhur, herkese önerdiğim, zaten ben de hemen yaptım. Nico Williams. Çığ gibi atak 1 miydi neydi, öyle bir geliştirmeydi. Hayvan gibi forvet oluyor, kanat oluyor. Her yerde kullanabiliyorsunuz. Zaten 5-5. Gördüğünüz gibi sağ açık, sol kanat, forvet, sol açık. Mis gibi kart. Ama tabi bu arada tek sıkıntı Plase Plus'ı alamadık. Hali hazırda baskıya dayanıklı Plus olduğu için. Rolleri de müthiş. Nereye koysan oynuyor valla. Şimdi gelelim el emeği göz nuru Süper Lig Evo'larıma. Daha çok Galatasaray ağırlıklı tabi. Öncelikle onlara verdim. Bunu buraya koydum. Geliştirme Evo'su yapmadım ama sonuçta kozmetik Evo yaptık. Osimhen de yine aynı şekilde kozmetik Evo. Bu ikisini saymayın. Evet, ilk Evo'muz Barış Alper Yılmaz. Buna sanırım sağ açık plus plus vermiştim ekstra oynasın diye. Oyun tarzlarında pek bir şey yok ama bildiğiniz Barış Alper yani, camış gibi koşsun. Eksik hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Sol bekte de oynayabilir. Sağ kanatta da, sol kanatta da. Forvet pozisyonu yok ama forvete bile koysan oynar yani. 4-4 319 maç yapmışım. Gabriel Sara, bunu çok geliştiremedim, ona denk gelmedi. Ama yine de güzel kart. 410 maç yapmışım. 72 gol, 203 asist. 3-3. Bak çok düşük kaldı bu. Bunu geliştirmek lazım. Çoğu Sara Evo'larına göre benimki daha defansif. İki yönlü oynasın diye yapmıştım. Gördüğünüz gibi tilkisi falan da var yani. MO'da oyun kurucu olarak mis gibi kart. Lucas Torreira. Hayvan gibi hayvan oldu bu. Ama bunun da zayıf ayağı düşük. 278 maç yapmışım. Yine eksiği yok. 10 numara defans. <laughs> Savunma kısmındaki bütün oyun tarzlarına sahip. Üstüne bir de uzun pas, gümüş ve tiki taka plası var. Ve amansızı var. Yorulmuyor asla. Zaten şuradaki stamina'yı da görüyorsunuz, 98. İki maç üst üste oynar. Tek seferde hiçbir şey de olmaz. Tek sıkıntısı bunda plus plus rol yok. O da gelirse basacağım. Sağ kanat gümüşten buralara getirdiğim Yunus Akgün'üm. Gördüğünüz gibi İki tane plus plus'ı var oyun rollerinde. Ben buna ekstra bir de sol kanat basmıştım. Zaten sağ tarafa koyuyorum gördüğünüz gibi. Aşırtma şut plus'ı var. Bu ziyan oldu ama yapacak bir şey yok. O zaman o vardı. Bunu da değerlendirdim. Havacı ve akrobatiği var. Bu boya rağmen. Çeviklik denge müthiş. Bitiriciliği müthiş. Şut gücü müthiş. Hızlanma zaten mükemmel. Tek sıkıntısı pasları. Paslara da inşallah bir yava gelir. Onunla da yükseltiriz. 10 numara sağ kanat, sol kanat, sağ açık oynuyor. 4-4. Elias Jelert. Bununla az oynamışım ha. 19 maç. Yok be, ben bununla daha çok yaptım diye hatırlıyorum. Gerçi Sacha Boey'le oynattım arada, ondan ötürü olabilir. 4-4 sol bek sağ bek oynuyor. Özellikleri bu şekilde. Defansif anlamda gayet güçlü. Zaten güçlü plus'ı da olduğu için omuz omuza da falan normaldeki Jelert'e göre daha iyi. Rolleri de bu şekilde. Davinson Sanchez 2-3 508 maç yapmışım. Hey maşallah. İlk bunu yükselttim sanırım zaten Evo yaparken. Hızlanması, kısa pası, uzun pası 99, reaksiyonu 99, defansı da öküz gibi. Bunun dayanıklılığı düşük 72 ama onu da zaten gölgeyle vesaire maç içinde zaten defansları da çok stamina'ya gerek yok. Oyun tarzları da bu şekilde. Bir tane şöyle bir tilki kesici bir şeysi olsa ekstra iyi olurdu. Ama defanstan çıkarken şu uzun topla pas gümüş bile olsa bayağı etkili oluyor. Kanatlara doğru güzel atıyoruz. Bunun da plusu yok. O yönden kötü. Geliştirmeyi bekliyoruz bunu. Abdülkerim Bardakçı daha yeni geliştirdim. <laughs> Ofansif kanat beki plus plus'ı var. Ve ben buna zamanda Evo'ları rastgele bastığım için maksat rating artsın. Oyun tarzlarında duran top plus'ı var. Hiçbir işe yaramıyor çünkü free 52. Ama defansif olarak gördüğünüz gibi iki trait hariç hepsi var. Uzun pası da var bunun. Kesme pası da var. Kafası da var. Bildiğin Kai Havertz yapmışım ben geçen yılki kendi kendime. Şu an baktım da böyle bir. Kısa pası, uzun pası çok iyi. Defansı zaten çok iyi. Atak <laughs> pozisyon alması 95. Şut gücü 96 ama serbest vuruşu 40. Değişik böyle rastgele çorba bir Evo olmuş. 3-3 535 maç yapmışım. Omuz omuza da vardı, yıkılmıyor, çok iyi. Jakobs yine reytingini arttırmak için plus'ını rastgele bastığım bir Evo'dan aldı. 4-4 oynuyor ama. 155 maç yapmışım. Sol kanatta oynuyor. Daha defansif ağırlıklı bir kart bu. Fizikselini zaten görüyorsunuz, camış gibi. Oyun tarzları da normalde defansif olması lazımken daha çok driblingçi. Rollerinde de plus plus yok. İlk Evo'da bakalım bunu da yükselteceğim. Dries Mertens. Bu da bir diğer canavarım. Öncü forvet plus plus'ı var. Oyun tarzları bu şekilde. Mesela bunun biraz daha dribbling özelliği olsa iyi olurdu. Ama nitelikleri de böyle. 10 numarada can yakar. Santrafor da oynayabiliyor. 4-4. 162 maç, 93 gol, 115 asist. Manyak. Roman Sallai 4-4. Bunu da nasıl yaptım bilmiyorum. Driblingçi oldu bayağı. Forvet de oynayabiliyor. Sağ kanat, merkezi orta saha. Çeviklik dengesi çok güzel. Kısa pasını olabildiğince yükselttim. Çünkü ben bunu 10 numarada kullanıyordum. Bunun da mesela şut kısmında hiç trait yok. Onu da yükseltmek lazım. Rollerde de iç forvet plus plus'ı var. Sağ kanada koyuyorsun, iç forvet diyorsun. Forvet'e sürekli yardıma geliyor. Bir de bunda top cambazı olduğu için bir anda böyle kaldırıp indiriyorsun, bir şeyler yapabiliyorsun. Eğlenceli oluyor. Yusuf Demir'in bile Evo'sunu yaptım. Bunu belki de kaç kişi yaptı? Belki de bir tanedir. Amansız plus'ı var. Rolleri kanat oyuncusu plus plus, oyun kurucu plus plus'ı var.
Nitelikleri bu şekilde: çeviklik, denge, küçük Messi. Şutu yok ama o sıkıntı. 4-4. Bu da gayet eğlenceli bir kart. Berkan Kutlu. Bak bunu 90'a kadar çıkartacağım. Hayvan gibi çift yönlü orta saha olacak. Bunu ufaktan böyle geliştiriyorum. Ters ayağı 4. Defansına abanmam lazım biraz daha. Kısa pası uzun pasını topladık. Gördüğünüz gibi pas trait'i var. Keskin pas plus. Savunma kısmını biraz yükseltmek lazım. Oyun kurucu plus plus'ta oynuyor. Ama bu iki yönlü olsa daha iyi olurmuş. O da denk gelmedi, bakalım. Ve Kerem Demirbay. MOO'da 10 numarada oyun kurucu plus plus oynuyor. Keskin pas plus'ı var. Her türlü dribbling yapabiliyor neredeyse. Koşmuyor ama. Yok, tarzı değil. Özellikleri de bu şekilde. Her şeyden ufak ufak var. MDO, MO, MOO oynuyor. 5-4. Geldik Victor Nelsson'a. Bunu da geliştiriyorum. Maksat düşük kalmasın herhangi bir oyuncum. Bunun hızını bir türlü yükseltemedim ya. Rating'e bakıp aldanmaya gerek yok. Çok da bir özelliği yok aslında. Yani defansif özellikleri var ama yani 66 hızla çok bir iş yapamaz. Defans oyuncusu plus plus'ı var. Çakılı. Gerçekteki Nelsson neyse aynısı. Ve Batshuayi yedekten girmelik sahte 9. Oyun tarzı bir tane kuvvetli şutum var diyor. Plus'ım yok diyor. Bu geliştirmeye açık bir kart. Bir tane Evo gelir, ben bunu bir anda hayvan gibi yükseltirim mesela. Şut gücü, bitiriciliği gayet güzel şu anki reytingine göre. Dayanıklılığı biraz düşük, o yükselebilir. Kafa isabeti, zıplaması falan hayvan gibi. Boyuna göre çeviklik dengesi biraz şey ama onu da yükseltiriz artık. 4-5. Ters ayağı 5 yakaladı mı vurur. Kaan Ayhan. Bunu şimdi 89 yapacağım sanırım. Yeni bir Evo'ya daha basacağım bunu. Veya 88'de tam emin değilim. Şu an 4-4. Bunu gold kartından aldım. Buralara getirdim. Acayip bir kart oldu. Sağ bek, stoper, MDO ve yeni basacağım 8 numara göreviyle de MO oynayacak. Hızı da sanırım 86'ya çıkacak. Acayip bir kart olacak. Kısa pası, uzun pası 90 küsür olacak. Şunlar falan da gelebilir. Bunun bayağı oyun tarzı var. Her tarafta oynayabiliyor yani. Rolleri de şu an defans oyuncusu plus plus, değerinin oyun kurucu plus plus'ı var. Bir tane de MO'ya gelecek. Bunu yüksek ihtimal ben ilk 11'e alacağım. Sonrasında Fred var elimde. 4-4. Mesela bu da şu an herhangi bir Evo ile hayvan gibi coşacak bir kart. Çeviklik dengesi çok güzel. Defansını biraz yükseltmek lazım bunun. Hızla defansını yükselttim mi bir de oyun tarzı geldi mi güzel. Bayağı kullanışlı bir kart olur. İki yönlü plus plus var mesela, bak bu bayağı işe yarar. İsmail Yüksek. Bu da bir anda fırlayacak kartlardan biri olabilir herhangi bir Evo'yla. Herhangi bir plus plus yok. Oyun tarzları da böyle savunma kısmı ağırlıklı, güzel. Pası arttırabiliriz. Ama sanki tek Evo'da bu 90'ı görür gibi geliyor. Bir iki aya. Ters ayağı da 4. Ve Enis Destan. Bu yalandan çıktı bir anda. Ben bu Evo'yu yapmayacaktım. Denk geldi. Acayip bir şey dönüştü. Bunu yedekten kullanıyordum. 10 numarada da oynayabiliyor. Çeviklik dengesi boyuna rağmen gayet güzel. Bitiriciliği var, şut gücü var, hızı var. Oyun tarzlarında şut anlamında neredeyse çoğu var. Seri plus'ı var. Bir de amansızı var. Bunu yedekten alıyorsun. Yalandan gol atıyordu. Bendeki Evo'lar bu şekilde. Sizin de merak ettiğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Sizin en sevdiğiniz Evo hangisi olmuş? Hangisi üzerinden daha çok ilerleyeyim? Siz söyleyebilirsiniz. Ben de onun üzerinden ilerlerim. Yorumlarınızı bekliyorum.